Kuhu!
Ne var? Ne bağırıyorsun? Ha? Her sabah aynı şey, varsa yoksa Kuhu.
Kuhu odada değil baba. Her yere baktım ama onu bulamadım. Nerede baba?
o O hizmetçi parçası bizimle aynı yerde değil ya. Buralarda.
Hala?
Evet Rajeev. Nerede olduğunu söyleyeceğim.
Nerede o?
Benimle gelsen.
Kuhu'nun burada ne iş var? Biri soruma cevap verecek mi? Ne oluyor burada? Onu buraya kimin yolladığını söyle.
Dev yolladı.
Söyle bana hala. Neden buraya yolladı?
Kuhu'nun senin odanda kalmasına, sürekli senin yanında olmasına dev izin vermiyor.
O beş para etmez sıradan köylü kızı yüzünden benim evimin bütün düzeni bozuldu. Evdekiler artık benden izin almaları gerektiğini düşünmüyorlar anlaşılan.
Bu görüntü film sahnesine benzemiyor mu?
Film zaten. Biz kötüleriz, onlar da başrol oyuncuları.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.